Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video daha karşınızdayız. Ee, bugün iki tane Polly Pocket aldım. Ee, miniş almadım. Bir böyle büyük miniş vardı, bir de küçük oluyor ya. Ben ondan almak istemedim. O yüzden Polly aldım. Bu benim ilk iki tane ponim. İkisi de köpekli, bu yüzden aldım. Birisi Shani adında bir karakter. Birisi de herkesin bildiği üzere Polly. Birisini açtım. Shani'yi açtım. Polly'yi açmadım. Pony'yi, ay Pony nereden çıktı? Polly'yi en son açacağım. İlk Shani'yi gösterelim. Didi didi didi. Bence çok güzel arkadaşlar. Bunlar benim ilk Polly'lerim. Pony ile Polly'yi söylemek çok zor geliyor. Birisi Pony N ile, birisi L ile. Yani. Şimdi ayakkabıları nar çiçeği renginde. En azından kamerada öyle gözüküyor. Gerçekte de öyleymiş. Bir de bunlar hep elastik gibi. Bu yüzden çıkabiliyor mesela şu eteği. Ayakkabıları da çıkabiliyor. Zaten çıkar yani. Ve en sevdiğim köpüş. Canım yavrum benim bir tanem canım. Artık seni sevmenden bıktım. Lütfen beni başkasına ver. Hayır, olamaz, veremem. Her neyse. Ee, dediğim gibi sadece ben bunu köpek için aldım. Ama bir de poliler, polileri sevdiğim için. Ya sevdiğim derken ilk kez alıyorum ama nasıl seviyorum ben de bilmiyorum. Ağzından çıktı bir kere. <laughs> Her neyse. Evet işte bunları gösterdim. Zaten sonunda tekrar göstereceğim. Şimdi Polly'yi açalım. Polly, Polly, Polly. Polly, işte Polly burada. Şunu şöyle bakınca gözleri çok acayip durmuyor mu sizce de arkadaşlar? Neyse. Ama böyle yapınca anormal durmuyor. Polly de böyle. Hemen açalım. Açarken can çekişiyorum ben oyuncakları. Açıl açıl. Hadi çık. Şimdi şunu şuradan kurtarırsak. Kurtaramıyoruz. Kurtardık. Evet. Ha? Yapışık kardeşler gibi çıktı. Ayrılmıyor arkadaşlar bunlar. Bir dakika şimdi. <laughs> Aynen. Buz pateni falan. Bu nasıl bir şey ya? Neyse böyle kalsın daha iyi. Şuraya giy. Sonra bunu da şöyle giy. Evet böyle yapışık kardeş olsun bunlar. Evet arkadaşlar ben iki oyuncağı da beğendim. Sen niye yatıyorsun orada? Bilmem ki.
Dediğim gibi ben iki oyuncağını da beğendim. Şimdi Shani'yi çağıralım. Shani! Shani! Ayakta duramıyorum, o yüzden yatmam lazım. Geldim geldim geldim. Hadi bay bay diyeceğiz. Tamam. <laughs> Ben de geleyim, dur arkada şöyle çıkalım biz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.